Bugün Menderes Belediye Başkan Yardımcımız Rüzgar Sönmez makamında saldırıya uğradı. Yani elini kolunu sallayarak belediyeye girdiler. İstedikleri olmadı diye, hukuka uygun olmayan işlemlerini kabul etmedi, yapmadı diye belediye başkan yardımcımıza silah çektiler. Azmettiren kişi ve yanındakiler de belediye başkan yardımcımızı darp ettiler. Şu an hastanede. Bununla ilgili İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'nden acil, Menderes İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden acil faillerin yakalanmasını ve yargının huzuruna çıkartılmasını bekliyoruz. Bu ülke eğer bir hukuk devleti ise, bu ülkede kanunlar işliyorsa, kamu görevlisine yapılan bu saldırının sonucunda ne olacağını o şahıs bilmeli. Sadece bu saldırı değil, bundan önce de başka saldırılarının faili olduğu, azmettiricisi olduğu iddiaları var. Bu iddialar da araştırılmalı. Bu iş organize bir suç örgütü işi midir? Bu şahıs kimdir? Yanındakiler kimdir? İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'nden, Sayın İçişleri Bakanlığı, Bakanı'ndan bu konuda acil aksiyon almasını bekliyoruz. Geçmişte olduğu gibi olmasın.